Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün direkt konuya geçeyim mi? Bugün sizlerle birlikte e, şöyle gideyim. Masaya gidelim. Masaya gidelim. Burada gördüğünüz gibi kağıt, kalem, silgi, kalem tıraş.
Arkadaşlar.
Bir de tablet.
Aynen.
Burada ne yapıyoruz? E, şimdi
En iyi resim çizen beş puan alır. beş puan üzerinden puan vereceğiz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben de kendisi yapayım. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Emir. Bu da küçük kafalı, minik kafalı, karıncadan daha küçük kafalı olan İdil'i. Arkadaşlar İdil'e ben niye böyle falan yapıyorum diye derseniz e, yapmak istiyorum. Komik bence. Böyle koyar.
böyle gözüküyor mu?
Tabii ki de. Ben bir bakayım. Arkadaşlar belki görmez diye.
Bak bana.
Onların en iyi görmesi için burasıyoruz değil mi?
Kalem. Görebiliyorlar mı?
Bekle. Ben görebiliyorsam onlar görüyorlardır, evet. Şimdi arkadaşlar bugün e, en iyi resim çizen beş puan alacak.
E tamam da ne çizeceğiz?
Şimdi ben karar verdim arkadaşlar. Dedim ki bence ne çizsek diye şey yaptım. Ben şimdi size göstereceğim fotoğraf olarak. Ee, ne çiz? Arkadaşlar bakın. Şimdi göstereceğim arkadaşlara. Gösterme.
Ne ki?
Ya göstereceğim işte fotoğrafı. Arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi araba. Araba.
Biz arabayı nasıl çizeceğiz? O da önemli.
Şimdi araba istediğin gibi çiz. İlk tekerlek, bir de böyle yap. Renk falan yapmayacaksın.
Tamam.
Araba arkadaşlar. Şimdi birinci çizimimiz araba olacak. Bence ben daha iyisi yapacağım. Sence?
Bence de.
İdil böyle yapar mısın? Böyle yap. Araba buraya yap. Arka sayfada da kalsın. Dört tane isim yapacağız ya. O zaman şöyle yapacaksın.
Neyse.
Bir resim bir oraya, bir resim oraya. Şimdi ben arabam çok büyük olacak arkadaşlar. Yukarıda araba yaz ki anlasın arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada e, en sevdiğiniz araba markası ne? Merak ettik de.
Bu nasıl bir araba?
Yani arabayı yani istediğin gibi yap. Benim son hani çok kötü oldu. Bana da verir misin? Sonra arkadaşlar ben silgim yukarıda, ben hiç aramam.
Sen silgin nerede?
Şu an videodayız.
Alayım mı ben?
Yok ver işte ya. Ne uğrasın? İdil hayır.
Ben alayım.
Videodayız İdil.
Olsun, bir dakika beklesin.
Uf, harbiden İdil bu kadar şey yapıyor ki arkadaşlar. Bence vuramayacaksın.
Al.
Tamam. Çok da zor değilmiş valla.
Arkadaşlar biz bu odayı dün bir toplamışız var ya. Şey silgim nerede?
Dün değil bence bugün. Ah.
Şöyle silgi.
Çok oluyor ya.
Arkadaşlar sen benim arabama bence üç verecek. Sence kaç verecek?
Ben bilmiyorum. Ben yuvarlak bir şey geldim ama neyse.
Yuvarlak yok. Ne alaka yuvarlak?
Tekerlek var.
Bir de içinde yapacağım. Yani içini yapacağım için kesin yok. İçini yapmasak da olur aslında ya. İçini yapsaydım kötü puan verebilir bence. O yüzden içini yapmayacağım.
İçi nasıl oluyor? O ne?
İçini yapma. Oha sen ne büyük yaptın. Ben arkadaşlar iki tane araba yapacağım için küçük yaptım. Şimdi böyle araba olduğuna bakma.
Bu araba bu ne lan?
Sanki seninkisi çok iyi. Seninkisi daha kötü.
Hı hı.
Bak bu küçük araba. Bak bu küçük araba şimdi büyük arabamı çok iyi yapacağım.
Heh, çok kötü diyorsun da. Ya aynı yapmışız ama ya. Böyle bir şey olur mu? Yok benimki daha.
Ya bir git ya. Arkadaşlar harbiden kıskanıyor.
Hı.
Taksi mi yapsam acaba? Taksiye benzedim benimkisi. İdil. Bu arada istediğini yapabilirsin. Araba dediği, araba dediğime bakma. Otobüste minibüste yapabilirsin.
Taksi yapacağım.
Bak benden çaldı. Ondan sonra ya bak on olmuş diyor bir de. Benden çaldı.
Senin hiç boyamaların var mı?
Boyama şimdi var. Çok az var.
Ben boyamadım.
Boyamaya gerek yok bu arada. Sadece çizeceksin yani, değil mi arkadaşlar?
De ben bir şey daha yapacaktım.
Bu arada e, iyi puan ver. beş puan üzerinden. Ben de iyi puan verebilirim belki iyi yaparsa. Arkadaşlar ben linkli yapmayacağım. İdil de bence yapmasın. Çünkü gerek yok. Ben şimdi göstereceğim arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz? Beni belki göremiyorlar. Ben biraz yakına geleyim. Bakın arkadaşlar. Bu bakın bu birinci arkadaşlar. Birinciyi yapamadım. İkinci yaptım. İkinci nasıl olmuş? Sen de göster arkadaşlar şimdiden. Belki merak etmişlerdir.
Benim bitti zaten.
Bitti, bitti mi? Ben iki tane yapacaktım da bir tane yaptım.
Çok güzel.
Yani arkadaşlar bence üç puan verecek. Ben ona iyi puan verebilir miyim bilemem.
Yorumlara yazın. Benimki e, benimki İdil e,
Yani İdil'i, İdil'in ismini e, beğendiyseniz beğenin.
İdil yapın.
Evet.
İdil.
Ama benim Emir'in ismini beğendiyseniz abone olun. Bence en çok abone olacaklar.
Bence en çok bence.
Bakın ben şekilli yapıyorum arkadaşlar.
Ya da yorumlara yazın ki İdil'in güzel
Çünkü ben yorumları açmıyorum. Ben yorumları açmıyorum çünkü kötü yorum atmasınlar diye. Bakın arkadaşlar. Belki bugün
ya da Emir'in güzel. Yorumlara da yazabilirsiniz.
tabii yorum açıksa.
Arkadaşlar ee, bakalım nasıl? Bence on, bence üç puan verecek. Bakma, ben bir tane daha çizeceğim. Belki beğenmezsin diye. Şimdi taksi. Bunu bu arada bu değil bu. Hmm, hmm. Bir şeye benzemişsiniz. Ben üç tane yaptım arkadaşlar.
Bence bir tane yeter.
Yok, yetmez benim için. Arkadaşlar belki üç tane isterler.
Ben böyle yaptım. Taksim de bayağı güzel.
Tamam.
Baklava.
Bitti.
Ben cama çocukla yaptım.
Ne?
Ben cama çocukla yaptım.
Tamam. Ben bir tane daha yapacağım.
Ama Emre abi yeter.
İki sana ne? Arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Onlar yapmayacak, biz yapacağız ama.
Tamam, yani istediğimiz gibi yapabiliriz demek istedim. Tabii sen yanlış anlıyorsun her şeyi.
Hayır, sen yanlış söyledin.
Ki?
Sen.
Neyse. Kaç tane? E, ben şu an dört tane yaptım ama beğenmediğim için dört tane yaptım. Yoksa ben de yapmaya meraklı değilim midir?
Hı hı.
Ben beğendim ya. Seninkisini beğendim de kendiminkini beğenecek miyim? Beğenecek miyim? Bellidir. Nasıl bakma ya. Bakıyor arkadaşlar.
Eninde sonunda bakmayacak mıyız Emir abi ya?
Tamam ben de baktım da. Ama seninkisi bittiği için bana bakma.
Arkadaşlar ben böyle yaptım. Hmm, çok kolay. Dört tane yapmaya gerek yoktu ama neyse.
Ya harbiden dört tane yapmak istemedim. Bak birincisini yaptım tam olmadı. İkincisini yapalım dedim.
Bak benden çalmış, çocuğu yapmış.
Bir dakika. Ben de sen de benden buradan çaldın. Taksi dedim. Bak sen de benden çaldın. Normalde ben yapacaktım.
Ben taksi yapmayacağım ya.
Taksi yaptım bana ne, bak ben öyle dedim de hissediyor.
<laughs>
Neyse yapa. Ya arkadaşlar birbirinizden çalmak değil de hani durduk ben de yapayım dedim yani. Onda bir şey yok bence. O da benden biraz şey yaptı. Bakma şeye. Bakma.
Ama sen hep siyah boyamış.
Çünkü ee, öyle beyazsa sevmiyorum.
Durun bekleyin arkadaşlar.
Ne yapıyor acaba?
Allah.
Çok bir dakika arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi resimlerimiz bitti.
Arkadaşlar isteyen boyasın bence.
Hayır bitti video. Hayır yani video değil, resim bitti artık bitti. Renk falan yapamıyorsun.
E ne alaka Emir abi? E sen dört kere yaptın ama ben seni bekliyorum.
Tamam. Tamam hadi bekliyorum. Ee, bittikten sonra bana o bu, e, buraya ver bu arada. Ben istiyorum.
Aa, burada sarı var.
Ama o sarıyı ben çok seviyorum. Seni bekleyeceğim hadi.
Boyama yok demiştik ama istedik o yüzden.
Yani sen yaptın ya, ben de yap, yapmak istedim. Arkadaşlar gösteriyorum. Benimkisi bence yani üç puan verecek. Bu. Olmadı ya. Ben bunun neresini boyayacağım?
Zaten onu silmen lazım o siyah yerlerini.
Hayır. Hadi ya. Tamam hadi ben e, sen boyamadan ben puan vermek istiyorum. E, şimdi göstereceğim. İdil'e ben dört puan veriyorum. dört
Ben sana iki veriyorum.
beş veriyorum sana. Sen kaç veriyorsun?
Üç.
Tamam üç. Arkadaşlar e, şimdi e, İdil bana kaç verdin?
Üç.
üç. Böyle üç verdi. Sen de göster. Tamam hadi. Gerek yok bana. Göster.
Evet. Hı.
Ben de beş veriyorum. Şimdi böyle beş verdiğime bakmayın. Diğer turda var ya, onda üç puan vereceğim. Çünkü diğer tur çok zor olacak. Arkadaşlar şimdiki şeyimiz hadi hadi bitti.
Şimdi ben seçeyim ama.
Tamam hadi sen seç. İyi bir şey seç.
Ben de ne seçeyim?
Hadi video bitecek.
Köpek seçeyim.
Hayır köpek olmaz.
Ne? Olur.
Köpek soru yok.
Araba da zordu bir kere bana ne?
Tamam köpek olmaz ama ben araba sinebilecek de köpek yok yani. İnsan da yok. Köpek, kedi de. Hayvan değil nesne işte. Eşya da videosunun bir şeyler işte yani. İlla söylemem gerekiyor.
Tamam. O zaman ben de dolap seçeyim.
Ev dibi mi? Nasıl?
Hayır, dolap. Giysi dolabı ama zor olacak biraz.
Ev mi olsun dolap mı? Evi dolap.
Dolap dolap.
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Allah.
Ha. Arkadaşlar hayvan, e, hayvan falan.